Sen de Tanju Yusuf isteme işte. Diğerleri. Çek çek. Ayağı da gelmedi. Kucağına çek. Çeker biraz.
Evet, otuz yıldır bu sahalarda güreşiyoruz, Kırkpınar sahalarında.
Baş pehlivanlıkta kaç yıl oldu senin?
on yıl oldu. Bu yıl on birinci yılım.
on yıldır.
Son yılım bu yılda yaşa takılıyoruz. Allah izin verirse bu yıl son güreşimizi yapacağız.
Nasıl hazırlıklar yaptınız?
Hazırlıkları bir kıştan beri yedi sekiz aydır yapıyoruz. Çok güzel oldu inşallah. Ekip olarak altın kemeri nasibiz alacağız Allah izin verirse. Evet, güreşi e, bıraktığımız zaman yine bu güreşe hizmet etmeye devam edeceğiz. yirmi beş otuz çırak yetiştirdik. on tane baş pehlivan çıkardık. Bir tane altın kemer aldık çıraklarımızla beraber inşallah yine devam edeceğiz Allah izin verirse.
Çırağınız kimdi altın kemer alan?
Orhan Okulu.
Orhan herhalde bir şeyler aldı. Orhan Okulu'yu kısaca bir anlatır mısın?
Evet.
Nasıl bir pehlivan?
Orhan Okulu çok hırslı bir çırak. E, kondisyonlu çok iyi. Bir şeyler öğretebildiysek, bir şeyler katabildiysek de mutlu bize.